Batman, STM Batman. Batman'ın bütün sivil toplumunun içerisinde spor kulüpleri de dahil, şehit dernekleri de dahil, basın dernekleri, basın kuruluşları da dahil. Bütün devletle beraber çalışan sivil toplum kuruluşlarından tutun, bağımsız şekilde olduğu gibi her şeyle müstakil çalışan sivil toplum kuruluşları da dahil olmak üzere bütün sivil toplumu beraber bir araya getirecek ve belli şekilde bazı odaları da, yani örnek veriyorum Eczacılar Odası gibi odaları da, belki Muhasebeciler Odası gibi odaları da kendi içerisinde bir araya getirecek ortak bir merkez. Ortak kullanım alanları olacak. Mesela aynen burası gibi bir kafeteryası olacak. Fotoğrafı eğer görsellerine bakarsanız. Bu şekilde ortak toplantı salonları olacak. Ortak derslikler olacak. Ve herkesin de, her STM sivil toplum kuruluşuna da aynı zamanda bir şekilde müstakil kendisine ait işte yaklaşık 25-27 metrekare civarında bir oda vereceğiz. Ama aynı zamanda bu şekildeki ortak kullanım alanlarından da herkes de faydalanacak. Dış mekanı da aynı zamanda spor tesislerinin olduğu, dış mekandaki gene kafeteryaların olduğu bu şekildeki bir merkez olacak bu. Bunu kendimiz tasarladık. Yani bunun ilk nüvesini işte Ali Bey Edirne'deyken biz Batman valilik olarak kendimiz benzer mahiyette olanını yapmıştık. Ama bu çapta ve bu şekilde değildi. Ve sonra aklımıza gene aynen basın için Balkan Basın Konseyi vardı. Bunları yapmaktı. Bakın bunların hepsini bir şekilde Batman'da derli toplu olarak bir arada olacak şekilde Batman'da en kapsamlı olanını yapıyoruz. Şimdi bunun daha öncesinden projelerini çizmiştik. Projelerini çizdikten sonra işte yaklaşık maliyetlerini çıkarttık. Peki bugünün özelliği ne? Bugünün özelliği bu işin bugün ihaleye çıktığı gündür. Yani bugün itibariyle bu projemiz de inşallah ihaleye çıkıyor. Yaklaşık olarak işte ihale ilan süreleri var. Şubat ayının zannedersem ortalarına doğru bunun da ihalesini gerçekleştireceğiz. İnşallah Şubat sonu gibi de eğer bir şey çıkmazsa, çok bir sıkıntılı durum olmazsa Şubat sonu gibi de beraberce hepimiz gider orada buranın STM merkezinde temelini atarız. Bu projenin içerisinde siz de bakın uygun büyüklükteki bir yeri beraberce alalım. Bizim bu altı derneğimizin de altısının da müşterek kullanım alanı olsun. Altısını da beraberce verelim.
Böylece hani bugün burada dedik ya, meslek dayanışmasıdır. Herkes bir şekilde herkesle sürekli olarak sadece 10 Ocaklar'da değil, senenin 365 günü, 54 haftasında her hafta her zaman başınıza estiği zaman gidip kendinize ait olan bir yeriniz olur. Bütün külliyede, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde herkese söylemiştim. Ben de bir kez daha ifade etmek isterim. Bizim devletimiz buyurgan devlet değildir, halkına hizmet eden devlettir. Bizim devletimizin bütün yöneticileri de buyurgan yöneticiler değil, halkın hizmetinde olan yöneticilerdir. Halkımızın hizmetinde olmayan halkımıza hizmet etmeye devam eder. Çok teşekkür ederim.